Yani bu üs sayesinde Somali dünyaya artık krizlerle değil fırsatlarla anılmak isteyen bir ülke olduğunu da gösterebilir. Somali için bu uzay üssü projesi aslında sadece bir teknoloji işi değil, aynı zamanda bir prestij ve kalkınma fırsatı. Çünkü Somali uzun zamandır dünyada genelde terör, iç savaş ya da dış yardımlarla hayatta kalmaya çalışan bir ülke olarak alınıyor. Ama bu projeyle birlikte artık şu mesaj da veriliyor. Biz büyük, ciddi yatırımları kabul edecek bir ülke durumuna geldik. Eğer bu üs kurulursa Somali hem altyapı yatırımı kazanacak, hem teknoloji transferi olacak, hem de iş imkanları ortaya çıkacak. Ve bu da hem içeride hem de dışarıda Somali'nin itibarını arttırabilen bir durumu ortaya çıkaracak. Zaten Türkiye daha önce Mogadişu'da hastaneler, okullar, yollar yapmıştı. Yani arada sağlam bir ilişki zaten bulunmaktaydı ve bu uzay üssü de ilişkinin seviyesini bir tık daha üste çıkaracak ve zirveye belki de ulaştıracak nokta gibi bulunmakta. Somali hükümeti bu projeyi sadece